Selamünaleyküm değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomuzda altıncı sınıf temel dini bilgiler dersi kapsamında ikinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah arkadaşlar bu e, hazırlık soruları sayesinde, örnek sorular sayesinde sizler de sınavlarınızdan daha güzel ve yüksek notlar alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, sorulara geçmeden önce kanalımıza henüz abone değilseniz kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. bir. Aşağıdaki ayetlerden hangisi Lokman'ın, Hazreti Lokman'ın oğluna tavsiyelerinden birisi değildir diyor arkadaşlar. Hangisi bu tavsiyelerden biri değildir? A. Namazı dosdoğru kıl. B. Sesini alçalt, yürüyüşünde doğal ol. C. İyiliği emret, kötülükten alıkoy. D. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Evet, Hazreti Lokman oğluna hangi öğütte bulunmamıştı arkadaşlar? Evet, hatırlayın. Evet, doğru cevabımız arkadaşlar D şıkkı olacak. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. İkinci sorumuz, Hazreti Peygamber hangi durumlarda namazı kılmanın uygun olmadığını ifade etmiştir? Yani hangi durumda namaz kılmak uygun değildir sizce arkadaşlar? A. Yolculuk yaparken, B. Tuvalet ihtiyacı varken, C. Uykulu durumdayken, D. Huşu içindeyken. Evet arkadaşlar, huşu bu arada huşu Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmektir. Evet. Sizce hangisi arkadaşlar doğru cevap? Tabii ki de arkadaşlar tuvalet ihtiyacı varken namaz kılmak nedir? Mekruhtur, mekruh. Yani hoş değildir arkadaşlar. Üçüncü soru. Mümin ne insanları karalayan, ne lanet eden, ne de kaba sözlü hayasız birisidir. Hadisinde müminlerin hangi yönü vurgulanır? A. İnancı, B. Çalışkanlığı, C. İbadeti, D. Ahlakı. Evet, burada müminin hangi özel hangi özelliğiyle ilgili arkadaşlar bahsedilmiş? Evet, tabii ki de müminin ahlakına değinmiş burada değerli arkadaşlar. dört. Aşağıdakilerden hangisi müminlerin özelliklerinden bir tanesidir? Müminlerin özü sözü doğrudur. Namazlarına özen gösterirler. Pardon arkadaşlar, hangisi özelliklerinden biri değildir diyelim. Hangisi özelliklerinden biri değildir? Ufak bir hata olmuş. Aşağıdakilerden hangisi müminlerin özelliklerinden biri değildir? A. Müminlerin özü sözü doğrudur. B. Namazlarına özen gösterirler. C. Yoksulun hakkını gözetirler. D. İyiliği emreder, kötülüğü engellemezler. Evet, sizce hangisi müminin özelliklerinden biri değildir arkadaşlar? Tabii ki de arkadaşlar Denizli değil mi? Mümin iyiliği emreder, kötülüğü de yasaklar. Yani kötülüğü engellememek olmaz. Doğru cevap D şıkkı.
beş. Dinen zengin sayılan Müslümanların yılda bir kez mallarının belli bir miktarını ihtiyaç sahiplerine vermelerine ne denir? A. Fitre, B. Sadaka, C. Fidye, D. Zekat. Evet arkadaşlar, tabii ki de sorumuzun doğru cevabı ne olacak? Zekat olacak. Burada zekattan bahsetmiş. altı. Bu paragrafa göre namazın hangi yönüne değinilmemiştir? Hangi yönüne değinilmemiştir? Her türlü nimeti bizler için veren Allah'a bizlerin de teşekkür etmesi gerekir. Teşekkür etmenin en güzel yolu da namazdır. Müminler namazla Yüce Allah'a kulluk görevini yerine getirmiş olurlar. Günde beş defa Allah'a yönelir, verdiği nimetler için ona şükreder ve her türlü yardımı yalnız da ondan beklerler. Evet, hangisine değinilmemiştir? A. Namaz kılmanın sebeplerine. B. Namazın kılınış şekline. C. Namazın kulluk görevi olmasına. D. Namazın şükür vesilesi olmasına. Sizce hangisine değinilmemiş burada arkadaşlar? Evet, namaz kılmanın sebeplerine değindi. Değil mi arkadaşlar? Namazın kulluk görevi olmasına değindi. Namazın şükür vesilesi olmasına değindi. Fakat namaz nasıl kılınır? Buna değinmedi. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı oluyor. yedi. İnsanın yaratılış amacı nokta nokta buyrularak insanın bu dünyadaki asıl görevi belirtilmiştir. Evet, yani diyor ki hangi ayet ile insanın görevi belirtilmiştir? Yukarıdaki boşluğa aşağıdaki ayetlerden hangisinin gelmesi uygun düşer? A. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. B. Biz gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık. C. Yalnız Allah'a ibadet et ve şükredenlerden ol. D. Göğü Allah yükseltti ve mizanı o koydu. Evet, hangisi uygun düşer arkadaşlar? İnsanın yaratılış amacı nedir? Tabii ki de arkadaşlar A şıkkı Allah'a kulluktur, değil mi? Allah-u Teala diyor ki ben cinleri ve insanlara ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi ibadetlerin bireysel arkadaşlar faydalarından biri değildir? Değildir. Demek ki üç tanesi bireysel faydasından bir tanesi değil. A. İbadetler insanın zaaflarından kurtarır ve erdemli bir birey olmasına yardımcı olur. B. İnsan Yüce Allah'a bağlılığını ve ona olan itaatini göstermiş olur. C. Oruç ibadeti insan iradesini güçlendirir ve sabrı öğretir. D. Zekat ibadeti de toplumdaki ekonomik dengesizlikleri giderir ve insandaki mal hırsını azaltır. Evet, sizce burada hangisi bireysel faydalardan biri değildir? Tabii ki de arkadaşlar Denizli. Çünkü bu toplumsal faydalardan bir tanesidir. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi ibadetlerin kabul şartlarından biri değildir demiş burada.
A. Niyet, B. Evde yapılması, C. Fıtrat, D. İhlas. Evet, hangisi kabul şartlarından biri değildir? Tabii ki de arkadaşlar evde yapılması. Yani böyle bir şart yok. on iki. Aşağıdaki ayet ve hadislerden hangisi ihlas ile ilgili değildir arkadaşlar? İhlas. İhlas ile ilgili değildir. İhlas samimi olmaktır bu arada. A. Ey yücelik ve ikram sahibi Allah'ım! Beni ve ailemi dünyada ve ahirette her an sana ihlas ve samimiyetle bağlı kıl. B. Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza bakmaz. Allah kalplerinize ve amellerinize bakar. C. Kim hiçbir ortağı olmayan tek olan Allah'a ihlasla ibadet ederek namazı dosdoğru kılarak zekatı vererek dünyadan ayrılırsa Allah kendisinden razı olduğu halde ölmüş olur. D. Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Peki arkadaşlar burada hangisi, hangisinde ihlasa değinmemiş? Hangi şıkta arkadaşlar? Tabii ki Denizli'de arkadaşlar ihlasa değinmemiş. on üç. Aşağıda verilen örneklerden hangisi salih amel kapsamına girmez arkadaşlar? A. Dua etmek, B. Sadaka vermek, C. Sabırlı olmak, D. Kin gütmek. Tabii ki de arkadaşlar kin gütmek kötü bir şeydir. Aşağıdakilerden hangisi vakti belirlenmiş ibadetlerden biri değildir? A. Namaz kılmak, B. Oruç tutmak, C. Sıla-i rahim yapmak, D. Hacca gitmek. Hangisi arkadaşlar? Hangisinin zamanı belli değildir? Yani istediğin zaman yapabilirsin. Sıla-i rahim değil mi arkadaşlar? Sıla-i rahimi istediğin zaman yapabilirsin. Yukarıda boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin gelmesi uygundur? Rabbin kendisinden başkasına asla ibadet etmemenizi, nokta nokta iyi davranmanızı kesin olarak emretti. Eğer onlardan biri ya da her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına ulaşırsa sakın onlara öf bile deme, onlara azarlama, onlara tatlı ve güzel söz söyle. Tabii ki de kimden bahsediyor arkadaşlar? Anne babadan. Yukarıdaki ayet aşağıda verilen vakti belirlenmemiş ibadetlerin hangisinden bahsetmektedir? Artık siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana nankörlük etmeyin. Anne babaya itaat, zikir etmek, ilim öğrenmek, helal kazanç. Tabii ki de arkadaşlar Allah'ı anmak nedir? Zikirdir değil mi? Aşağıdaki ayetlerden hangisi Hazreti Lokman'ın oğluna tavsiyelerinden biri değildir? Peki bu soruyu zaten çözmüştük arkadaşlar. Neydi? Emrolunduğun gibi dost doğru ol. Sıradaki soruya bakalım. Peygamberimizin bahsettiği kavram hangisidir? Sevgili Peygamberimiz müminlerin cemaatle namazlarında konuyla ilgili düzgün durun, karışık durmayın ki kalpleriniz de karma karışık olmasın. Saf durmak, kâmet getirmek, huşu duymak, zikir etmek. Tabii ki de arkadaşlar bu nedir? Safa durmak değil mi? Evet, burada Allah'ın isimleri var arkadaşlar ve bazı kelimeler var. Karşılaştırıyoruz. Es-Samet neydi arkadaşlar? Es-Samet kendisi hiçbir, hiçbir şeye muhtaç değil. Her şey ona muhtaç. Ee, El-Vedud neydi arkadaşlar? Çok seven, çok sevilen değil mi arkadaşlar? E, huşu neydi? İbadetlerin yerine getirilmesi sırasında kulun sükunet ve vakar içinde bulunması. Sıla-i Rahim, akraba ziyareti arkadaşlar.
Ee, ve hangisi kaldı? Er-Rakib arkadaşlar. Er-Rakib de nedir? Her işi, her varlığı, her an gören ve her şeyi koruyup gözeten. Peki arkadaşlar, bunu da yapmış olduk. Evet, El-Vedud'u da hatırlayalım. El-Vedud neydi? Çok seven ve çok sevilen anlamına geliyor. Peki, evet arkadaşlar, bu şekilde e, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım güzel ve faydalı bir video ders olmuştur. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.